Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizle birlikte Bull'un olması gereken kupasını yapacağız. yirmi bir ve yani beş yüz elli kupa olması lazım, onu yapacağız. Ama ondan önce dükkanımıza bakın ya, adını Laz yapmış, çakma. Zaten herkes biliyor çakma. Hadi. Dur, Nita'nın ayı pençesini de alıyoruz. Alıyoruz değil mi? Yanımda kardeşim var. Ve ve arkadaşlar görüyorsunuz, Nita'nın aksesuarı bakalım yüz elliden yüz yirmi dokuza düşmüş. Gerçekten. Yıldız dükkanında ne var? Oo, çok pahalı be. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Bu videomuz biraz kısa sürebilir. Bakalım. Uzun da sürebilir. Yani beş dakika olması. En az beş dakika. Bu şu an sıkıştırdı beni. Bu, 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 bu. Bak, bak bana geliyor. Hayır abi, abi git ya. Heh, tamam. Bak abi deyince hemen gitti. Nasıl fikir? Uy, Colt. Şu an arkadaşlar Shelly'nin ultisi var. Yani bile büyük ultisiyle bana tek atar. Ulti, sadece ultisi. Bakın. Hı hı. Ah be. Kaçmayıp sıksaydım bendeydi bence.
Şu an beş yüz kırk üç kupa, hadi ya. Son yedi kupa ya. Kutuları açmayacağız. Nedenini sorarsanız çünkü kutuları bir başka videoda açacağız arkadaşlar. yirmi kutu olunca açmaya başlayacağız. Çünkü öyle tek teker teker açtığımızda fazla bir şey vermiyor. Bunu görüyoruz. Bir Mortis verdi. Çıldırdık. Onda da zaten on beş kutu vardı galiba. Emin olmak istiyorsanız Mortis videomu, ilk gizemli karakterimiz Mortis ve efsane maçlar şeyimizi izleyebilirsiniz, videomuzu. Orada göreceksiniz zaten. Benim üçüncü veya dördüncü olmam lazım galiba. Pardon, üçüncü veya ikinci olmam lazım. Bunu olması gereken yapmam için. Aha. yedi oldu. Bak burada bir şey olmadığını sandı. Aha, ben de vurdum. Ben daha mı çok vurdum yoksa? İşte bu. Bak. Nereye pustum ben şu an? Çalı. Çalı. Bir kişi bir kişi aldı ama scoreboard da göstermedi. Oyuna ne oluyor? Oyun manyadı. Manyadı. Şuradan şöyle bir gideyim. Abi pardon ya. Abi git. Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar size bedava dans gösterisi hazırladım. <laughs> Güzel dans ediyor. Oh yeah. Oh, Crow da dansa başladı. Beni de dansa kaldıracak yok mu? Bana gel. Çok seksi dans ediyorsun Crow. Uy, yavaş yavaş. Bence bir oyunda oynayacağız. Bu. Aha. Ben mecbur basacağım. Bastım. Al şunu ya, şunu al lan. Bak şimdi aldı, Allah cezanı. Oy. Havada kaldı. Altı kupa arkadaşlar, bana yedi lazım. Bak görüyorsunuz. Mecbur bir kupa alan, bir kupa alan beşinci olsam yine oluyor hadi. Ama altıncı olursam olmuyor. X altı yemeyek de şimdi.
Bak. Bak Nita. Bak Nita, sinirlendiriyorsun beni. Oğlum bak git. Küçük boyunla ayını mı atacaksın oğlum? Bulmuş ay ormandan çakma ayıyı geliyor sallıyor bize. Bak bak bak. Uy, sen kimsin lan? Bir poponu göster kız. İhin de buldum seni. Boom. <laughs> Şöyle şöyle çıldırdı. Hemen şöyle can bastık. Bana niye geliyorsun ya? Yürü git lan. Bir kişi ölsün. Çıkacağım kendimi. Önüme gelen ilk kişiyi öldüreceğim. Öldürteceğim. Aha. Öldür beni. Öldür. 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 Al. Öldürsene. Öldürmüyor. Öldürme dedim. Heh, gel. Heh, öldüm. Sıkmadım bile. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bul olması gerekenden fazla oldu. Arkadaşlar bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz. Hoşçakalın.